Derdim çok içimde. Canlı yayın falan açacağım artık. Böyle bütün gün anlatacağım. Yani hiçbir firmayı zedelemek istemiyorum ama çalışanları çok zedeliyor. Marka ismini çok lekeliyor. Yani konuşmak istemiyorum da işte. Resmi mağazası olup bildiğiniz mağazalardan oradan buradan hunt yapıp mağazalarında satan firmalar biliyorum. Biliyorum yani. Bu arada birçok firmaya da uyardım. Premiumları tekli satıyorsunuz. Ve bir kişiye sınırsız stok açıyorsunuz. Yani ilk gören birkaç kişi alıyor. Zaten dedim bu adamlar bütün gün web sitelerinde yatıp kalkan adamlar. Yani o adamdan başka adam bunu alması pek mümkün değil şansı olmadığı sürece. Dedim ki set halinde satın ne olur bunları. Çünkü dedim hani koleksiyoner set halinde alır. Beğenmediği bir model varsa da makul raf fiyatı, raf fiyatının altında elinden çıkarır. Koleksiyonunu istediği gibi yapar. Ya adam rafta bulmuş. Bak rafta bulmuş. Rafta böyle böyle etiket var arkada, böyle marka var, etiket var. Fotoğrafını çekmiş, ilan atıyor. Ya birader bir kasaya gitseydin. Bir alsaydın ürünü. Bir ne bileyim eve gidip fotoğraf çekseydin. Mağaza açacağım. Gerçekten bu kara borsa sisteminin önüne geçebilecek bir sistemle mağaza açmayı planlıyorum. Yer bakıyorum. Yer bulmaya çalışıyorum. Distribütör firma bulmaya çalışıyorum. Bir gün bu hayalimi gerçekleştireceğim. O zaman kurduğum sistemde de nasıl önüne geçtiğimi anlayacaksınız. Benim bütün amacım gerçekten koleksiyoner olanlar alsın. Şu anda size piyasanın halini söyleyeyim mi? Satmak için alan adam, satmak için alan adama satıyor. Yani satıcılar birbirlerine satmaya başladılar modelleri. Benim bu platformda derdim, işte ben mağaza gezdim bir sürü. İki tane ürün alacaktım bulamadım değil. Böyle olsaydı gerçekten bir şekilde hallederdim. Sağ olsun birçok arkadaşım ürün bulmama yardımcı da oluyor bulamadığım zaman. Benim derdim sizsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten koleksiyon yapanlar. Bir rafa gidiyorum. İstediğim ürünler yok. Yani kara borsa olan ürünler yok diyeyim daha doğrusu. Diğer istediğim ürünler var. Bol bol var. Yani ben alıyorum onları. Çok seviyorum. Birçok modeli topluyorum görüyorsunuz. Ama insanda heves bırakmıyorlar. Çünkü o rafı neden ben toplayayım oluyorsunuz. Ben bunları ilk söylediğimde çok kötü yorum alıyordum. İşte insanlar istedikleri kadar alabilirler. Sonuçta mağazada buluyorlar. Herkesin hakkı, istese hepsini alır. Ben olayların bu noktaya geleceğini bildiğim için uyarıyordum. Normal bir alma şekli değil bu. Bir şekilde yurt dışı oluyor, takas oluyor, arkadaşlarımdan bir şekilde er ya da geç istediğim ürünü buluyorum. Benim derdim sizin gibilerin kolayca ulaşabilmesi. Bir insan rafa gittiğinde makul şartlarda. Birçok hunt videosu izliyoruz, yurt dışında da izliyoruz. Ben böyle bir şey görmedim ya. Adam böyle elini kolunu sallayarak Walmart'a giriyor. Sevkiyat olmasa bile bir şeyler buluyor, çıkıyor, keyfine göre takılıyor. Bizde sevkiyat açılmıyor ya. Yani sevkiyat saatinde sevkiyat açılmıyor.